Merhaba arkadaşlar, benim adım Lal Zeynep Nizam, üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün size sunacağım deneyin adı kağıttan tepsi. Kullanacağım malzemeler: bir adet dosya kağıdı, dört adet ataç, bir çakmak, su ve bir ispirto ocağı. İlk önce burada görüldüğü gibi A dört ka- dosya kağıdımı dört ucundan kat, katlayarak tepsi şekline getiriyorum ve sonra da katladığım yerleri ataçla tutturuyorum. Sonra bu tep kağıttan yaptığım tepsimin içine suyumu döküyorum. Ve ispirto ocağımın başına koyuyorum. Şu an gördüğünüz gibi su ısınıyor, gitgide ısınıyor ve gördüğünüz gibi kağıt hala yanmıyor. Şimdi size bunun gibi başka bir deney daha yapacağım. Bu deneyim de balonla ilgili. Balonla bu deneyin benzerini yapacağım. Bir adet balonum var, içi suyla dolu. Bunu ateşe koyuyorum ve gördüğünüz gibi balonum patlamıyor. Ve şuradan da ısındığını anlayabilirsiniz ki burada siyah bir nokta var. Isınmış ama hala patlamamış bir balon. Evet, bu yaptığımız iki deneyin de sonucu şunun yüzündendir. Su iyi bir iletken olduğundan ısıyı kağıttan, kağıttan ve balondan alarak yanmasını önler. Bundan dolayı, dolayı kağıt ve balon yanmaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.